Halk edebiyatında konuşmalık türler, atasözleri, deyimler, bilmeceler, alkış, kargış, tekerlemeler kısmına geldik. Anonim halk edebiyatında konuşmalık türler kısmındayız. Önce atasözleri, sonra deyimler, sırasıyla bilmece, alkış, karkış, tekerlemeler. Halk biliminin 18. yüzyıl sonlarında bağımsız bir bilimsel disiplin olarak ortaya çıktığı günlerde yaşayan halk bilimcilerin bir halk edebiyatı eserinin en çok değer verdikleri özelliği bu eserin anonim olmasıydı. Çünkü o günlerde anonim kavramı hemen akla halkın türkü, masal, atasözü ve benzeri halk edebiyatı ürünlerini topluca, kolektif, beraber yarattığı şeklinde özetlenebilecek topluluk halinde yaratma kuramını getiriyordu. Günümüz halk bilimi çalışmalarında topluluk halinde yaratma kuramı geçerliliğini yitirdi artık. Bu kurama göre halk edebiyatı ürünlerinin bir birey tarafından değil de tarihin çok eski çağlarında onları kullanan topluluk tarafından yaratılmış olduğu kabulü bu ürünlerin onları yaratan topluluğun milli ruhunu yansıttığı sonucuna varardı. Bu sonuca göre halk edebiyatı ürünleri milli ruhu ortaya koyan en arı ve duru kaynaklarıydı. Bu nedenle de son derece önemliydiler. Bu kabullere bağlı olarak atasözleri, epik destanlar, türküler, mitler, masallar, fıkralar, efsane, tekerleme ve benzeri anonim halk edebiyatı ürünleri yaklaşık 2 asırdır büyük gayretlerle sözlü ve yazılı kaynaklardan derlenerek yayımlanmakta. Anonim halk edebiyatı ürünleri ulusal kimliğin oluşumunda ve kökleri üstünde yenilenerek çağdaş formların oluşturulmasındaki katkıları nedeniyle günümüzde de önem verilen ulusal kaynakların başında gelmektedir. Bu bağlamda halk edebiyatı çalışmalarında anonim halk edebiyatı terimi yaratıcıları unutulmuş ancak sözlü kültürde anlatılan, okunan, çalınıp söylenilmeye devam eden geleneksel edebi yaratmaları kapsamaktadır. Anonim halk edebiyatı tür ve şekilleri mensur, manzum ve mensur manzum karışık olmak üzere 3 kısımda incelenebilir. Bu yandan halk edebiyatı ürünlerini metin merkezli bir anlayışla rastgele metinler ve onlara yansıyan özellikler olarak görmek tamamen yanlıştır. Olmasa bile yine bir eksik tarafı vardır. Onlar sadece bir metin bağlamında ele alınamaz. Doğrusu ve eksiksiz olanı ise sözlü edebiyatı teatral bir biçimde icra edilen ve anlatıcı ile dinleyici arasında bir iletişim biçimi olarak görmektir. Bu anlayışa göre sözlü edebiyatın bir ürününü yazılı edebiyatın yazılıp bitirilmiş, tamamlanmış bir yazılı metni olarak düşünmek doğru değildir. Sözlü edebiyatın bir ürününün icrası, meydana getirilişi. Mesela bir fıkranın anlatımı olabilir, bir halk hikayesinin anlatımı, destanın anlatımı, masal, sözlü kültür ortamında yüz yüze gerçekleşen bir sosyal süreç ve bu süreci şekillendiren bir iletişim biçimi olarak anlaşılmalıdır.
Sözlü edebiyat yaratmalarına yaratıldıkları sosyo-kültürel bağlamlardan ve onu anlatan ve dinleyen kimlikleriyle üretip tüketen insanlardan soyutlamadan yaklaştığımızda halk edebiyatıyla birlikte halkı da anlamış ve öğrenmiş oluruz. Yani bu sadece bir metin değildir. Onu yaratan, onu dinleyen ortamı, her şey bir bütündür. Daha da önemlisi çoğu sözlü kültür ortamının ürünü olan bu sözlü edebiyat türlerinin özelliklerine bakarak onları daha doğru sınıflandırma olanağına da kavuşabiliriz. Bu sınıflandırma ölçütlerine göre halk edebiyatı ürünlerini mit, epik destan, masal ve efsaneler gibi efsaneler için anlatmalık türler, türkü, ninni, ağıt için söylemelik türler, şarkı söyle deriz ya aklınızda oradan gelsin. Bana masal anlat deriz ya anlatmadan gelsin. Karagöz, köy tiyatrosu, kukla, meddah için seyirlik türler, köy tiyatrosu, köy seyirlik oyunları, atasözü, deyim, bilmece, alkış ve tekerlemeler için de konuşmalık türler diye bir sınıflandırma yapabiliriz. Bu tip bir sınıflandırma ölçütü ile ele alacağımız türlerin metinleri yanı sıra onu üreten ve tüketenleriyle birlikte icra edildikleri sosyo-kültürel bağlamları ve bunlara bağlı yapısal ve işlevsel özellikleri de göz önüne alıp işleyeceğiz. Atasözlerinin tür ve şekil özellikleri. Bütün milletlerin atalarından kalmış yol, yöntem gösteren, öğüt veren sözleri vardır. Bu sözlere her millet kanatlı söz, nasihat, cevherli söz, ibret verici söz, altın söz, dilin gülzarı, halk mektebi, halk hikmeti, ruhun tabibi, aklın gözü ve benzeri anlamlar içeren isimler vermiştir. Sözlü kültür ve edebiyatın bu en kısa ve göreceli olarak en sabit metne sahip olan türü günümüz Türkiye Türkçesinde atasözü diye bilinir. Atasözleri çeşitli merasimlerde, çalışma sırasında sözlü ve yazılı edebiyat kaynaklarında yer almak suretiyle ortaya çıkar ve yayılır. Muhakkak ki ilk yaratılış bağlamlarında bir yaratıcıya bağlı. Yani hepsinin bir ilk söyleyicisi vardır. Ancak son derece kısa bir sürede ve hatta bazen hiçbir şekilde fark edilmeden yaratıcısıyla olan bağını kaybeder ve anonim hale gelir. Bu bağlamda atasözü yüksek bir ideal ve ferde bağlı bir aidiyet taşımaz. Ferdi değildir. Kolektif ruhu yansıtır atasözleri. O günlük deneyimlerden özelliklerinin toplamını seslendirir ve sosyal grup üyesinin ortak özelliği olarak formüle edilir, iş görür. Bir başka ifadeyle atasözlerinin doğuşu da diğer anonim halk edebiyatı türlerinin doğuşu gibidir. Önce belli bir yaratıcısı olan bu yaratmaların zamanla ilk yaratıcısı unutulsa da toplum bu yaratmaları benimser, kendi zevk ve düşüncesine göre işler, yoğurur, kendine mal eder ve gerektiği yerde kullanır. Evrensel olarak son derece yaygın bir kültürel olgu olmakla beraber atasözlerinin ilk defa nerede ne zaman ortaya çıktıkları konusunda bir şey söylenmez bildiğiniz üzere. Her atasözü toplumsal yaşantı içindeki bireyin uyması beklenilen ya bir genel kural veya bir düstur niteliğinde. Bu nedenle de atasözleri milletlerin karakterlerini, hayat karşısında tavır ve zihniyetlerini ifade eden ve aynı zamanda da şekillendiren Özlü sözlerdir. Sağlıklı ve sağduyulu bir düşünce, keskin zeka ve idrak ürünü olan atasözleri ifade etmek istediklerinde fevkalade isabetlidir. Çok sözle az şey yani. Anlam bakımından zengin, konu bakımından çeşitli olan atasözleri geleneksel bağlamında veya yerinde kullanıldığında düşüncenin değerini bin kat daha arttırır ve her ne nedenle ortaya çıkmış olursa olsun mevcut sosyo-kültürel kargaşa ve karışıklığı çözer. İleri sürülen görüşlerin doğruluğunu ispatlar. Böyle bir özelliği vardır. Bir başka ifadeyle atasözleri herhangi bir fikri veya hükmü tasdik etmek yahut tenkit etmek için muhakeme edilmeksizin, tartışılmaksızın meşruiyeti sosyal ve kültürel değerlerce onaylanmış en uygun araçtır. Bir nevi nesnel diyebiliriz atasözlerine. Temel işlevi de budur. Bu işlevin yerine getirilişi veya atasözlerinin kullanımının işleyişi benzer olaylardan ikincisini, birincisinin akla ve mantığa dayanan sonuçları nedeniyle sosyal ve kültürel bir ferman olarak kabul edilmişliğinden hareketle ikinci veya herhangi bir konuşma durumunda bağlama bağlı olarak doğruluğunun meşruiyetinin temelini oluşturmaya dayanır. Bir başka ifadeyle benzer olaylardan ikincisinin atasözünün verdiği birinci örnekten elde edilen akli sonuçlar vasıtasıyla doğruluğu tespit edilir. Yani artık aynı benzer olaylar üzerine verile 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 meşruiyeti tartışılmaz bir hale gelmiştir. Atasözleri halk biliminin ele aldığı her türlü sözlü ve yazılı folklor formu içinde yer alabilen son derece yaygın kullanıma sahip bir türdür. Bu nedenle atasözleri halk biliminin ele aldığı her türlü sözlü ve yazılı folklor formları içinde yaratıcılar veya icracılar tarafından kullanılabilir. Her yerde kullanabilirsiniz. Destanda, halk hikayesinde, şiirde, türküde, ninnide, manide, her yerde. Bilindiği gibi atasözlerinin kullanımları içinde en yaygın olanı kısa, geleneksel ve bir konuşma durumunu bitirmeye yönelik olanıdır. Diğer bir kullanım alanı ise herhangi bir konuşma durumunda yine bir konu açmaya yöneliktir. Bir başka ifadeyle atasözleri günlük konuşmalardan olduğu kadar eğitimin daha yüksek yapılaşmış durumlarından ve hukuki işlemlerden doğan kısa ve nükteli geleneksel ifadeleridir. Her atasözü sürekli tekrarlanan bir soruna gelenekselleşmiş ve sosyokültürel olarak kabul edilmiş çözüm sunan bir yaklaşımın ifadesidir. Kendi kendine yeterli ve ortaya çıkması sadece bir iletişim olayına bağlı olan bir görüş açısı ve meselenin çözümüne yönelik bir strateji sunar. Atasözleri gündelik yaşamda geleneksel olarak kabul gören konuşma durumlarında kullanılırlar. Geleneksel olarak uygun olmayan yerde kullanılan bir atasözünün kullanımı yadırganır ve kendisinden beklenilen o görevi tam olarak yerine getiremez.
Geleneksel olarak konuşma durumuna uygun bir biçimde ve tam yerinde kullanıldığında adeta fiziki bir alet veya mekanizma gibi çalışır. Bu atasözünün konuşma durumuna uygun bir mantık ve sistematik içinde çalışma biçimidir. Böyle bir geleneksel kullanımda atasözleri kişiler arasında gerçekleşmiş olan kişisel bir konuşma bağlamını kişisel olmayan kendi mantık ve bağlamına taşıyarak çözer. Yani iki kişi tartışıyorsa bile bir atasözü söylendiğinde artık çözüme kavuşturur. Böyle sanki toplumsal bir mahiyete büründürür. Kişisel